Bu uygulamalar için ankete katılmayan toplam kişi sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? A uygulamasına bakalım arkadaşlar. Kullanıcı sayısı A uygulamasında 10 üzeri 5. Katılım sayısına bakıyoruz arkadaşlar. Katılım sayısı 10 üzeri 5. Yani 0 kişi. B'ye bakıyoruz arkadaşlar. B'de kullanıcı sayısına bakalım. 10 üzeri 6. B'de arkadaşlar 10 üzeri 6 kişi kullanıcı. Eksi katılımcı sayısına bakıyoruz. 10 üzeri 5. Çıkarma işlemini yapmak için üstleri aynı hale getiriyoruz arkadaşlar. Bu da ne yapacak? 10 çarpı 10 üzeri 5 eksi 10 üzeri 5. 10 tane 10 üzeri 5'ten bir tane çıkarsa 9 tane kalır, çarpı 10 üzeri 5. C'ye baktığımızda arkadaşlar C'de kullanıcı sayısı 10 üzeri 7. C'de 10 üzeri 7 kullanıcı sayısı var. Katılımcı sayısı ise 2 çarpı 10 üzeri 5'tir. Yine kuvvetleri aynı hale getiriyoruz arkadaşlar. 7'yi 2 azaltacağız. Yani ne olacak? 100 çarpı 10 üzeri 5 eksi 2 çarpı 10 üzeri 5. 100 taneden 2 tane çıkarsa arkadaşlar 98 çarpı 10 üzeri 5 olacaktır. Bizden toplam istenmişti. Toplama baktığımızda A'dan 0 gelecek. B'den 9 çarpı 10 üzeri 5 artı C'den 98 çarpı 10 üzeri 5 gelecek. Üstler aynı, tabanları topluyoruz arkadaşlar. 107 çarpı 10 üzeri 5 olacaktır. Bilimsel olarak göstermek için tabanı birden büyük ondan küçük hale getireceğiz. Yani virgülü kaydırıyoruz. 1, 2 kaydırdık. Ne oldu? 1,07 çarpı virgülü kaydırdık. Üssü büyüteceğiz. O da ne olacak? 10 üzeri 7 olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğindedir.